Kartal, İstanbul ilinin Anadolu yakasında, Marmara Denizi kıyısında, Kocaeli Yarımadası'nın güneybatısında yer alan bir ilçedir. TÜİK 2019 nüfus sayımına göre 470.626 nüfusa sahiptir. 4 mücavir alanıyla birlikte 48.000 metrekare yüzölçümü olan bir ilçedir. Kartal ilçesi, batıda Maltepe, kuzeyde Sancaktepe, kuzeydoğuda Sultanbeyli ve doğuda Pendik ilçeleriyle çevrilidir. İstanbul'un en yüksek yeri Aydos Tepesi ve İstanbul'un balkonu diye adlandırılan Yakacık Tepesi Kartal'dadır. 1. Atalar Mahallesi. Atalar eski adı Rahmanlar, İstanbul Kartal ilçesinin Cevizli ve Petrol İş mahalleleri arasında kalan eskiden bostan tarlaları ile dolu şimdilerde ise düzenli şekilde yapılaşan aynı adlı bir demiryolu istasyonuna sahip mahalle, düzenli sahil yapısı, ulaşım, alışveriş açısından uygun oluşu Ataları dikkat çekici kılan diğer özellikleridir. Cevizli, Kartal ilçesinin en batısında bulunan bir mahalledir. Mahallede 100 karayolu ile diğer şehirlere, minibüs yolu ile de diğer ilçe ve mahallelere bağlanır. 4 İstanbul metrosu hattındaki Hastane Adliye İstasyonu, bu mahalle sınırları içerisindedir. Mahalle sınırı içinde ayrıca Anadolu Adalet Sarayı, Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi bulunmaktadır. Cumhuriyet, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında Orta Mahalle, Yakacık Çarşı, Hürriyet, Yalı, Topselvi ve Pendik ilçesine bağlı Yeşilbağlar mahalleleriyle komşudur. Çavuşoğlu, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında güneyinde Kordonboyu, kuzeyinde Esentepe, batısında Karlıktepe, doğusunda ise Yunus mahalleleri bulunmaktadır. Esentepe, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında Orta Mahalle, Soğanlık, Cevizli, Atalar, Petrol İş, Karlıktepe, Çavuşoğlu, Yunus ve Topselvi mahalleleriyle komşudur. Gümüşpınar, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında Uğur Mumcu, Yakacık Yeni, Yakacık Çarşı, Soğanlık ve Orta Mahalle ile komşudur. Hürriyet, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında Cumhuriyet ve Yakacık Yeni mahallelerinin aynı sıra Pendik ilçesine bağlı Velibaba, Çınardere ve Yeşilbağlar mahalleleriyle de komşudur. Karlıktepe, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında Yukarı Mahalle, Kordonboyu, Çavuşoğlu, Esentepe ve Petrol İş mahalleleriyle komşudur.
Kordonboyu, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında güneyinde Marmara Denizi, doğusunda Pendik ilçesine bağlı Batı, batısında Orhantepe, kuzeyinde ise Atalar, Petrol İş, Yukarı, Karlıktepe, Çavuşoğlu ve Yunus mahalleleri bulunmaktadır. Orhantepe, İstanbul ilinin Kartal ilçesine bağlı bir mahalledir. İlçenin batısında yer alır ve Marmara Denizi'ne kıyısı vardır. Mahallede TKL Sigara Fabrikası'nın yerine açılan Marmara Üniversitesi'dir. Dragos yerleşkesi Genç Külliyesi yer alır. Ayrıca Prens Adaları manzarası ve uzun sahil şeridiyle bilinen Dragos Tepesi'nin büyük bölümü bu mahalle içerisinde yer almaktadır. Orta, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında güneyinde Esentepe, kuzeyinde Gümüşpınar, batısında Soğanlık, doğusunda ise Yakacık Çarşı mahalleleri bulunmaktadır. Petrol İş, İstanbul ilinin Kartal ilçesine bağlı bir mahalledir. Soğanlık Yeni, İstanbul ilinin Kartal ilçesine bağlı bir mahalledir. Soğanlık, İstanbul ilinin Kartal ilçesinde de 100 karayolunun kuzeyinde bulunan Yakacık ve Esenkent semtleri ile çevrilmiş semt. Topselvi, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında güneyinde Yunus, kuzeyinde Cumhuriyet, batısında Esentepe, doğusunda ise Yalı mahalleleri bulunmaktadır. Uğur Mumcu, İstanbul'da bulunan Kartal ilçesinin kuzeybatısında Sancaktepe sınırında kurulmuş bir mahalledir. Adını gazeteci Uğur Mumcu'dan alır. Yakacık, Soğanlık, Aydos Tepesi ve Sancaktepe tarafından çevrilidir. Ayrıca mahallenin çevresinden de -100 ve Tem yolu Fenerbahçe Can Bartu'ya 4 ve havalimanına yakındır. Yakacık Çarşı, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında Orta Mahalle, Yakacık Yeni ve Gümüşpınar mahalleleriyle komşudur. Yakacık Yeni, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında Uğur Mumcu, Yakacık Çarşı ve Gümüşpınar mahalleleriyle komşudur. Yalı, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında kuzeyinde Cumhuriyet, batısında Topselvi, doğusunda Pendik ilçesine bağlı Yeşilbağlar, güneyinde ise yine Pendik ilçesine bağlı Sapanbağları mahalleleri bulunmaktadır. Yukarı, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında güneyinde Kordonboyu, Kuzeyinde ve batısında Petrol İş, doğusunda ise Karlıktepe mahalleleri bulunmaktadır. Yunus, İstanbul ilinin Anadolu yakasında bulunan Kartal ilçesine bağlı 20 mahalleden biridir. İdari sınırlarına bakıldığında güneyinde Kordonboyu, kuzeyinde Topselvi, batısında Çavuşoğlu, doğusunda ise Pendik ilçesine bağlı Sapanbağları mahalleleri bulunmaktadır.
Mahalleler,
Atalar, Cevizli, Cumhuriyet, Çavuşoğlu, Esentepe, Gümüşpınar, Hürriyet, Karlıktepe, Kordonboyu, Orhantepe, Orta Petrol İş, Soğanlık, Yeni Topselvi, Uğur Mumcu, Yakacık, Çarşı, Yakacık, Yeni Yalı, Yukarı Yunus. Semtler, Dragos, Kartal, Soğanlık, Yakacık.